Hanımlar beyler, ikinci yarışmacımızla masada kaldık baş başa. Ee, Gülseren Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok heyecanlıyım. Daha da heyecanlandım İsmail Bey'den sonra.
Gerçekten mi? Ay harika. İsmail Bey'den sonra daha da heyecanlandınız.
Evet.
Neden? Çünkü kendisi aslında aranızdaki en rahat görünen beyefendi olmasına rağmen.
Evet, heyecanlı değildi. Ben heyecanlıydım.
Evet.
Beyefendi böyle olunca ben daha çok heyecanlandım.
Aynen.
İnşallah ters olur.
İnşallah tersi olur hakikaten.
<laughs> Totem yapıyorum.
Gülseren'e totem yapıyorsunuz.
Evet.
Hayırlı olsun. Bana da inşallah yaparsın.
Teşekkür ederim. İnşallah. Amin.
Efendim yoga yapıyormuşsunuz ve seyahat etmeyi seviyormuşsunuz.
Evet. Profesyonel anlamda değil, hobi anlamında yapıyorum.
Ha.
Çünkü çok rahatlatıyor beni. Çok stresli çalışan bir e, sektördeyim.
Hı hı.
Tekstil mühendisiyim ve satışçıyım.
Oo.
Çok zor bir <laughs> meslek.
Evet.
O yüzden yogaya yöneldim aslında. Çok iyi geldi. O yüzden de e, çocuktan sonra biraz azaldı ama ara ara fırsat buldukça devam ediyorum.
Aha. Harikulade, çok iyi yapıyorsunuz.
Seyahatlerde ara vermiştik. Şimdi tekrar başladık. <laughs> Çocuk biraz büyüyünce beraber her yere.
Çok güzel. Nereye gitmeyi seviyorsunuz en çok?
Her yere, şehir dışına, ülke dışına, fırsat buldukça, maddiyatımız oldukça.
En sevdiğiniz yer neresi?
<laughs> İzmir.
İzmir.
Evet.
Gerçekten mi?
Orada okudum, orada yaşadım on sene.
Hmm.
O yüzden İzmir'in yeri ayrı. Her fırsatta yazın Çeşme <laughs> gidiyoruz.
Gidiyor musun? Aa tabii.
Her fırsatta.
Çeşme ikinci adresimiz zaten.
Aynen öyle.
Ee, İstanbul'dan kafamızı uzattığımız anda ilk gittiğimiz yer Çeşme oluyor.
<laughs> Ben Bursa'da yaşıyorum şu anda.
Evet.
Evet, Bursa'dan gidiyoruz o yüzden.
Biz de İstanbul'dan gidiyoruz. Gelmeyelim mi?
Gelebilirsiniz. Ben daha yakınım, onu söylemeye çalıştım.
Ha, aynen.
<laughs>
Biz de hızlı gidiyoruz. Aa, aa, görüyor musun?
Ben de aynı otobanı kullanıyorum.
Ben daha...
<laughs>
Ha? Biz erken çıkıyoruz ya sabah. Aa, bakar mısınız Gülseren Hanım'a?
Ben oraya ünlü olmadan önce biliyordum.
<laughs> Çeşme'yi mi?
<laughs> Orası ünlenmeden önce biliyordum.
<laughs> Ben Çeşme muhtarıyım. <laughs> Ben gerçekten sonradan tanıştım Çeşme'yle. Umarım tadını çıkarmışsınızdır. Çünkü pek e, şimdi biraz zor oluyor.
Zamanında çıkardım. Şimdi biraz <laughs> evet kaçılması gereken.
Efendim siz tur birincisi olmaya geliyormuşsunuz. Böyle bir iddia.
Evet, öyle geldim. Bu kadar heyecanı beklemiyordum ama kendimden.
Aa gerçekten.
<laughs> Şaşırdım. Dedim bir de ben göreyim, arkadaşlara empati kurayım.
Çok güzel.
Dedim, o yüzden geldim.
Harika bir şey yapmışsınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Bence yarışmaya başlayabilecek durumdayız. Ne diyorsunuz?
Başlayalım, göreceğiz ilerlerken.
Değil mi? İlk elin günahı olmaz zaten.
<laughs> Hemen elimi şöyle butona
Ben size yanınızdayım. Merak etmeyin. Beraberce bileceğiz ya da bilemeyeceğiz.
beraber bileceğiz.
Aynen. İlk dört harfli kelimemiz Türkçe efendim. Hiç zorlanmayacağınız bir kelime. Merak etmeyin. Ben buradayım. Hanımlar beyler işte ilk soru. Bir uzlaşma sağlamak veya iş bitirmek için birinin yanına gönderilen kimse.
Elçi,
Elçi doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemiz yine Türkçe bir kelime. Tüm sevenler için geliyor. Buyursunlar. Bir şeyi gizlemek veya korumak için üzerine serilen kumaş parçası.
örtü,
Örtü doğru cevap.
Efendim beş harfli kelimelere geçtik. Ee, ilk beş harfli kelimeniz Arapça kökenliymiş.
Hmm. Hmm, biraz uzaklaştık bizden.
Hmm.
<laughs>
Kaşlar kalktı. Bakalım e, Gülseren Hanım nasıl karşılayacak bu kelimemizi? İşte sorusu. Mecazi anlamda bir işi bir kimsenin üstüne yıkma.
Hmm.
Bu ama mecazi anlamdakini soruyoruz. Ee, şöyle bir anlamı da var. İnşaat için mesela birçok firma teklif verir. Bir şeye girer.
İhale.
İhale doğru cevap.
<laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel bir yönlendirmeydi.
Bu arada e, rica ederiz efendim.
<laughs>
Bunun için buradayız biz. E, bu arada elli beş harf alabilirsiniz. elli beş harf alırsanız bir saniye arttırmanız gerekir.
Yok, ben üç beş, üç beşlik almayı.
Yerinizde olsak hiç almayız zaten.
İşte ona çok.
Yani mümkünse almadan, ama almanız gerekirse de elli beş tane, bakın minimum iki nokta sekiz alfabe <laughs> harfiniz var. Yani rahat rahat yapabilirsiniz bunu.
İsmail Bey çok teşekkür ediyorum.
Allah ondan razı olsun. Ee, hazırsanız efendim beş harfli ikinci kelimeniz e, Arapça kökenli olmasıyla beraber e, geliyor. Şu şekilde. Bir şeye karşı içten gelen yönelme duygusu, istek.
<laughs> Arzu değil, beş harfli olması lazım.
Hmm. Ben e, ben
Merak değil. İstek.
bu kursakta kalır genelde.
Heves.
Heves doğru cevap. Efendim İnşallah umut ediyoruz ki bakalım fena gitmiyoruz.
İnşallah benimkinde kalmaz. <laughs> Ben de öyle.
Yani siz de öyle düşünüyorsunuzdur umarım. Ee, yalnız mı geldiniz?
Hayır.
Tamam, soracağım sonra kimle geldiniz diye.
Aha.
Bu da Arapça kökenli, inanır mısınız? Baktı editörümüz, siz iyi biliyorsunuz.
Hadi bak oluyor. <laughs>
Buyursunlar, bakın sorusu nasıl güzel. Ölüm cezasına çarptırılanları öldürmekle görevli olan kimse.
Cellat.
Cellat doğru cevap. Efendim ikinci altı harfli kelimeniz geliyor. Ee, Türkçe bir kelime. Hadi bakalım nasıl geliyor? Kabartılmış toprağın taşını çöpünü ayıklamak için kullanılan seyrek dişli araç.
Ne bileyim, kepçe mepçe, <laughs> vinç bir şey.
Ee, vinçle inşallah e, toprağın taşını çöpünü ayıklamıyorsunuzdur.
Ne? <laughs> Kazı.
Böyle e, aralıklı seyrek dişli mesela. Şöyle dişleri seyrek. Burada var.
Tırmık.
Ne?
Tırmık.
Ne?
Tırmık.
Tırmık doğru cevap.
Tüh, geç bastım. <laughs>
Efendim yedi harfli ilk kelimenize geliyoruz. Hanımlar beyler, sorumuz şu şekilde. Temas halinde ciltte yakıcı bir kaşıntıya sebep olan şifalı bir ot.
Isırgan.
Isırgan doğru cevap.
Kolay mı?
Aynen. Ee, yarışmanın yarısındayız.
Oley.
üç bin yedi yüz puandasınız.
<laughs> Tabii erken sevinmeyeyim ama iyi geldim.
Aynen. iki dakika yirmi bir saniye süreniz var. elli beş harf, artık elli beş deyince elli beş kaside alabiliriz.
<laughs> Diğer arkadaşları da düşünerekten.
Aynen. Yani yerinizde olsam ben de ona dikkat ederdim. Çünkü Selim Bey çok hırslı belli ki.
Evet, fark ettim.
İsmail Bey'e neler teklif etti gençlerin önüne açın diye diye. <laughs> İsmail Bey'in kafası bence ondan karıştı. Buradan İsmail Bey'in evlatlarına seslenmek istiyorum. <laughs> E, benle ilgisi yok. Selim Bey'le uğraşmanız gerekir. E, kimle gelmiştiniz buraya?
Arkadaşım, eşim ve çocuğumla <laughs> geldim.
Ha, bütün seyirci sizsiniz.
Aile boyu. <laughs> Yok, çocuğum giremedi az önce burada olay <laughs> çıkardığı için. İki yaşında olduğu için buraya gelmek istedi.
Gerçekten mi? Aa, iki yaşında tek başına değil mi?
Tek başına bekliyor kapıda cezalı. <laughs>
Orada. <laughs> Onunla ilgileniyordur bizim arkadaşlarımız diye tahmin ediyorum.
Eşimi dışarıya aldık mecburen.
Eşiniz dışarıda.
<laughs> Arkadaşım burada.
Arkadaşınız burada. Kim arkadaş? Siz arkadaşısınız. Yakın arkadaşı mısınız? Peki iyi midir kelimeler konusunda? Kesinlikle evet, kesinlikle hayır.
O benden daha heyecanlı şu an galiba.
Gerçekten kaç?
<laughs>
O kadar. Aa, harika. Çok güzel. Ne kadar hoş.
Evet, liseden arkadaşım.
Destekleniyor olması. Liseden arkadaşınız.
Evet.
Ay maşallah. Yedi harfli ikinci kelimeniz geliyor. Efendim aslında bu kelime bir e, sıfat. Şöyle de bir sorusu var. Yüzüne bakılmayacak kadar sevimsiz ve çirkin anlamında Arapça kökenli bir söz.
Hmm. Ucube diyesim geldi ama olmadı.
Yani ona o kadar benziyor ki o kelime. Ama değil.
Hmm. Yüzüne bakılacak sevimsiz ve çirkin.
Ay ne kadar öyle biri.
Bilemedim. Düşünemedim.
Böyle bir e, korktuğunuz zaman bir şey bir, bir şey hayır bir saniye.
Öcü gibi.
E, bir kırk iki e, süre gidiyor.
Bir tane harf alalım.
E alın hadi harf alın bir tane.
Garabet.
Gibi bir şey.
Gudubet.
Ne?
Gudubet.
Gudubet doğru cevap.
Gudubetin ben sevimsiz çirkin olduğunu bilemedim. O cazgır falan hani.
Ha gudubet size ha gudubetin cazgır olduğunu düşünüyordunuz.
<laughs> Öyle anladım. Öyle düşünüyordum daha doğrusu. Kelimeyi de öğren. Evet. Çok gudubet bir insandır deyip çirkinmiş.
Maalesef değil. Yok, cazgır e, değil.
<laughs>
Gudubet bayağı sevimsiz bir şey. Cazgır adı üstünde cazgır. Ona ayrıca bir şey demeye gerek duymamışlar.
Bir de kelimeli, kelimeyle anlamını birleştirmiş olduk.
Evet, harikulade.
<laughs>
Sizin gudubetler aynı zamanda cazgır da demek ki.
Galiba.
Efendim sekiz harflere geçiverdik, inanır mısınız?
Ee, sekiz harfli ilk e, kelimeniz gerçekten e, rahatça bilebileceğinizi düşündüğüm bir kelime. Çünkü sorusu şu şekilde geliyor. Solunum anlamındaki Arapça kökenli söz.
Solunum.
Arapça kökenli solunum.
Allah Allah. Nefes.
Sunisi yapılır ilk yardımlarda.
Teneffüs.
Efendim?
Teneffüs.
Teneffüs doğru cevap. Sekiz harfli bir diğer kelimeyle sizlerleyiz.
Soru.
Bakayım e, efendim yapım eki almış bir sözcük geliyor. Üstelik Arapça kökenli. Buyursunlar.
Gelsin.
Arabozanın işi.
Fitnecilik. Fitnelik.
Diğeri.
Fücurluk.
Bir tane daha var.
Fitne fücur.
Fücuru bırakın. Fitne
Fit, fitne.
ihaleye karışır.
Fesatlık.
Fesatlık doğru cevap. Vay. Yüreğime iniyordu bir araya.
Oh yani.
Gerçekten masaya tırmandım ya.
<laughs>
E, dokuz harflere geçtik. E, Gülseren Hanım, bu kelimemiz mastarla bitiyor. Buyursunlar, sorumuz şu şekilde. Argo'da çok ders çalışmak.
İneklemek.
İneklemek doğru cevap. Tebrik ediyorum. Harika. Dokuz harfli ikinci kelimeniz iki kelimeden oluşuyor.
Hmm.
İlk kelime Türkçe, ikinci kelime Arapça kökenli. Buyursunlar. Bilgisayar kontrolündeki bir aygıtın insan gibi algılama, öğrenme, sorun çözme, iletişim kurma gibi işlevleri sergileme yeteneği.
Yapay zeka.
Ne?
Yapay zeka.
Yapay zeka doğru cevap. Gerçekten e, soru da benim ikinci kitabım gibiydi.
Ama böyle uzun sorularınız daha kolay oluyor.
Neden? Arada düşünüyor musunuz?
<laughs> Bilmem yo, daha kolay sorular oluyor.
Daha açıklayıcı olduğu için mi acaba?
Kısa olanlar biraz daha zor cevaplanıyor bence.
Aa, olabilir.
Ben öyleyim en azından.
Daha önce de bir yarışmacımız söyledi böyle bir şey. Kısa olunca direkt kelimeye hakim olmanız gerekiyor. Uzun da biraz daha tarif ediyor gibi olabilir.
Evet, aynen. Uzun olunca biraz daha düşünüyorsun, bir şey oluyor aynen.
Aynen. Güzel. Evet. Bunu da çözdüğümüze göre rahat bir nefes alıp devam edebiliriz. on harfli kelimemiz, ilk kelimemiz efendim Arapça kökenli diyor sözlük. Ee, bakalım gerçekten Arapça kökenli mi? Sorusu gelsin, beraber karar verelim.
Tamam.
Buyursunlar.
Tek kelime mi?
Evet efendim. Gülümseyen, güleç, tebessüm eden anlamlarında eski bir tabir.
Hmm.
Gülümseyen güleç, tebessüm eden.
Evet.
Bir harf alayım.
De, harf alın. Tebessüm eden. Böyle yüzünde tebessüm var onun, öyle düşünün.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alıyoruz.
Bilemedim. Basıyorum.
Basıldı. Çünkü beş saniye kaldı.
Mütehassıs, mütebes, bilmem.
Evet.
Mütebassis mi? Mütehassis mi?
Çok güzel yaklaştınız. Ne?
Müte hassis mi?
Bir önceki de. Yok, ön.
Bassis.
<laughs>
<laughs> Mütebassip, mütebass, ha.
Bir tebessümden ne?
Müte, mütebez, mütebessüm, mütebessüt, mütebessit, mütebessüm, mütebessin, mütebessit, sim.
Hayır. E, sim, evet, mütebessim.
<laughs> Ya çok zordu.
Yani Gülseren Hanım, benim ömrüm gitti burada ya.
İlk defa duydum böyle bir kelime.
Mütebessimi mi?
Evet.
E çünkü yaşınız sizin genç.
Yani.
Ondan galiba.
<laughs> Ondan tabii.
Aynen. O yüzden oldu demek ki mütebessim.
Öf, son soruyu herhalde kolay sormuşsunuzdur İbrahim Bey. <laughs> Gideceğim kartı.
on harfli son sorumuz.
Tamam.
İnanır mısınız? Sanki iki, iki harfli gibi, o kadar basit.
Yüzdüm yüzdüm kuyruğunda batmayalım.
Vallahi bu saatten sonra batmazsınız.
<laughs>
sekiz bin beş yüz puanınız var. beş saniyeniz var. Ee, birkaç tane de harfiniz var almak isterseniz. Ama ne gerek var?
Gerek yok, var mı sizce?
Bilmiyorum da siz zaten dikkatli ol.
Soru kolay mı sizce?
Bence kolay.
Tamam.
Ee, bence kolay ama benim elimde çünkü kelime.
<laughs>
O yüzden de kolay olabilir.
Sizce ben bilebilir miyim bu soruyu?
Ben, bence siz şu hayattaki her şeyi bilebilirsiniz Gülseren Hanım.
Her türlü bilirim. <laughs> Şu anda o şeyde o moddayım.
Sizin hırsınıza sağlık öncelikle ama bunu bilebilir misiniz bilmiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Efendim şöyle e, bakayım size kopya verebileceğim ne var? İki kelime ve mastarla bitiyor.
Tamam ya.
İki kelime ve mastarla bitiyor. E, buyursunlar, sorusu da şöyle geliyor. Değerini tahmin etmek veya belirlemek.
Bir harf alayım.
Almış da harf basmadan. Evet.
Bir şey biçmek.
Me- evet. Fiyat belir...
Eder biçmek.
E, paha biçmek doğru cevap.
Paha biçmek. <laughs>
Vay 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 sevgili kelime severler. Gördünüz mü? dokuz bin dört yüz puan aldı.
Aldım. Oh.
dokuz bin dört yüz puan aldınız.
<laughs>
iki saniyede arttırdınız. Size helal olsun.
Helal olsun bana. <laughs> Evet.
Beklediğiniz şekilde gelişti tahmin ediyorum.
Maksimum beş harf alma hedefim vardı.
Evet. Kaç harf aldınız?
Ama tabii dokuz bin sekiz yüz yapan olmasın istedim.
Aynen, evet, olmadı sizden önce.
<laughs> dört harf aldım sanırım. dokuz bin dört yüz mü aldım?
Evet, dokuz bin dört yüz dört harf almışsınız.
E gayet iyi.
Gayet iyi.
Bence ben buraya güzel bir şey bıraktım arkadaşlar artık.
Buradan toplarlar.
<laughs> Toplasınlar. <laughs>
<laughs> İnanılmaz bir tarif oldu Gülseren Hanım. Alkışlıyoruz Gülseren Hanım'ı. Bakalım diğer yarışmacılarımız toplayabilecekler mi?